Merhabalar, sıra sizde 1.15'in çözümlerini yapacağım. Birinci soruda sınırlayıcı bileşen hesaplamaları ile ilgili işlemler soruluyor. Öncelikle bizim bu denkleme ihtiyacımız olacağı için hemen denklemi şuraya boş bir yere yazalım. Denklemde Fe2O3 yani pas denilen madde hidroklorik asitle tepkimeye sokuluyor. Bu tepkime sonucunda 2 FCl3 ve 3 H2O elde ediliyor. Sorularda bunları mole çevirmek gerekiyor verilen gramları öncelikle. Bize 6,4 gram Fe2O3 verilmiş. Fe2O3'ün mol kütlesini bulalım. Fe2O3'te 2 mol F var. Ondan sonra 2 çarpı 56 bunun mol kütlesi 112. 3 mol oksijen var. 3 mol oksijen 3 çarpı 16'dan 48. Bunları topladığım zaman 160 yapıyor mol kütlesi. Peki bizim elimizde ne kadar var? Bizim elimizde 6,4 gram var. 6,4'ü 160'a böldüğüm zaman 0,04 mol madde olduğunu buluyorum. Hangi maddeden? Fe2O3'ten 0,04 mol diye hemen şöyle yazdım. Bunları silelim. Şimdi HCl'nin ne kadar olduğunu bulalım. HCl mol kütlesi 36,5 olan bir madde. Bizim elimizde 9,125 gram HCl var. Bunu 36,5'a bölmemiz gerekiyor. Pek kolay bölüneceğe benzemiyor. Artık hesaba kuvvet bölmeye çalışacağız. Şöyle bölelim. 2 kere 2 kere 360 720 730 çıkaralım. 2 8 182 1825 5 kere desek 5 kere 5 25 kere 6 30 artı 2 elde var 3 5 kere 3 15 18 yapıyor 25. O zaman ne yaptı? Şimdi buradan virgül hesabı yapalım. Bir virgül buradan getiriyoruz. 0,25 yapıyor. Şuraya 0,25 diye yazıyorum. Şimdi bu noktada kimin sınırlayıcı bileşen olacağını tahmin etmeye çalışmamız gerekiyor. Denemek gerekiyor burada sınırlayıcı bileşeni belirlerken. Birinin tamamen tükendiğini varsayalım. Mesela Fe2O3'ün tamamıyla tükendiğini, yani 0,04'ünün de harcanacağını düşünelim. Katsayısı 1 olandan 0,04 harcarsam, katsayısı onun 6 katı kadar olandan molce de 6 katı kadar harcamam gerekir. Yani 0,24 harcamam gerekir. Ne olur? Elimizde 0,01 mol madde olur.
Artan madde olarak. Doğru bir tercih yaptık. Eğer elimizde bir artan madde kalıyorsa ve birisi tükeniyorsa bu yanlış bir tahmin yapmadığımız anlamına geliyor. Oluşanları da bulalım. Katsayısı 1 olan 0,04 ise katsayısı 2 olan 0,08 olur. Buralara koyduğum eksiler onların harcandığını, artılarda oluştuklarını ifade etmek içindi. O zaman suya da katsayısı 3 olduğu için 1'in 3 katı 0,04'ün 3 katını alalım. 0,12 mol su elde ederiz. Şimdi geçelim başka şıklara. Ne yaptık? Sınırlayıcı bileşenin hangisi olduğunu bulduk mu? Bulduk. Fe2O3 sınırlayıcı bileşen dedik. B şıkkında hangi bileşenden kaç gram artar? Bunu yaptık. HCl'den 0,01 mol artar. HCl'nin mol kütlesi de 36,5 olduğuna göre 0,365 gram artan madde olur diye bulabiliriz. Kaç gram FCl3 oluşur? 0,08 mol FCl3 oluştu. FCl3'ün mol kütlesi demir 56, 3 mol klor 3 kere 35,5'tan 106,5, 56 artı 106,5 eşittir 162,5 yapar 1 molü. 1 molü 162,5 olan şeyin 0,08 molünü arıyoruz biz. O zaman 162,5 çarpı 8 diyelim, sonra 100'e bölelim. 8 kere 5 40, 8 kere 2 16, 0, 8 kere 6 48, 5 elde, 8 kere 1 buradan da 50, 13 gelir. Şimdi ne yaptık? Buradan FCl3'ün kaç gram olduğunu bulduk. 162,5'u 0,08 ile çarptık. Şöyle sonucu yazalım. 13 gram. Daha sonra ne soruluyor bize? Şunu 13 gram olarak bulduk. Kaç tane H2O molekülü oluşur? 0,12 mol H2O oluşur. 0,12 mol kaç tane demektir? Bunu da 6 çarpı 10 üzeri 23 ile çarpalım. Eşittir 6 kere 12 72. 0,72 çarpı 10 üzeri 23. Yani burada Avogadro yuvarladım işlem kolay olsun diye 6,02 yapsaydım buralar artık daha da virgüllü olacaktı. 722 gibisinden 723 gibisinden bir şey çıkacaktı karşımıza 0 virgül. Sonucu bu şekilde bulduk. Yani Ç'nin sonucu 0,72 çarpı 10 üzeri 23. Bunu böyle bırakmamalıyız. Her zaman bir sayı sonra virgül, ondan sonra da işte burayı 10 üzeri 22'ye uyarlayarak yazmamız daha doğru bir gösterim olacaktır. Şimdi ikinci soruya.
İkinci soruya geçecek olursak öncelikle bu sorunun denklemini yazarak başlayalım. Klor molekülü 2 mol kükürtle tepkimeye giriyor ve dikükürt diklorür denilen bir bileşik elde ediliyor. Soruda iki önemli nokta var. Birincisi, bu maddelerden eşit kütlede alıyoruz ve 27 gram bileşik elde ediyoruz. Eşit kütle sorularında uygulanması gereken çözüm yolunu göstererek başlayalım. Başlangıçta şuradaki sayıya hiç bakmaya gerek yok. Bizim sanki 1 mol klorumuz varmış, 2 mol kükürdümüz varmış gibi düşünmemiz gerekir. 1 mol klorumuz olsaydı 71 gram klor olurdu. 2 mol kükürt harcayacağız, 64 gram kükürde ihtiyacımız var. Ancak soru eşit kütle sorusu. Eşit kütle dendiğinde başlangıçta ikisinden de yetecek kadar olmalı. İkisinden de yetecek miktar 71'er gram. Şimdi ikisine ben 64'er gram deseydim başlangıç için 64'ten 71 harcayamam. Bu yanlış olurdu. Ama ikisinden de 71'er gram verseler bana başlangıçta, birinden 71 harcarken öbüründen 64 harcayabilirim. Bu harcamaları yaptıktan sonra ne elde edeceğim ben? Şimdi buradan bir şey kalmayacak. 71 gram başlangıçta var. Harcanan da 71 gram. Kalan yok. Burada 2S'de 71 gramdan 64 gramını harcayabiliyorum. Elimde artan S oluyor 7 gram kadar. Peki bileşik ne kadar oluyor? 71 gram klor harcıyorum. 64 gram kükürt harcıyorum. 135 gram bileşik elde ediyorum. Bu benim varsayıma dayalı sayılarım. Şimdi sorunun değerlerini kullanmaya başlayalım. Soru ne diyor bize? Sen diyor 135 gram bileşik elde ettim diyorsun ama biz senden 27 gram bileşik elde etmeni bekliyoruz. Şu bileşiği 135 değil 27 bulacaktın sen. 135'in kaçta biri? 5'te biri. O zaman biz her şeyin 5'te birini almalıyız. Başlangıçta 71'er gram mı aldık? Bir onun 5'te birini al. 71'in 5'te biri 14,2'şer gram al yani. Bundan da S'den de 14,2 gram al. 71 gram şundan mı harcadın? 14,2 gram harca. 64 gram kükürt mü harcadın? 5'te birini harca. Yani 12,8 gram harca. 7 gram mı artan var? Senin yaptığına başlangıçtakine göre. 5'te birini al. Oradan da 1,4 gram artan olsun gibisinden sorunun sayısına göre kendi kullandığımız sayıları uyarlamamız gerekiyor. Şimdi A, B, C, Ç şıklarına cevap verelim. Sınırlayıcı bileşen hangisidir? Sınırlayıcı bileşen bittiği için klordur. <clears throat> Cl2. Kaç gram dikükürt diklorür reaksiyona girer? Dikükürt diklorür reaksiyona girmez bir kere. O oluşan madde. Reaksiyona ya klor girer ya kükürt girer. Bunlardan birini sormak istemiş ama soramamış. Yanlış olmuş soru. Klorun kaç gram girdiğini soruyorsa ne dedik? 14,2 gram klor tepkimeye girer dedik. Kükürdün ne kadar tepkimeye girdiğini soruyorsa 12,8 gram kükürt tepkimeye girer dedik. Reaksiyona giren klorür gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? 14,2 gram klorür gazı tepkimeye girecek. 14,2 gram klorür, klorun mol kütlesi 71 eşittir 0,2 mol. 1 mol gaz 22,4 litre, 0,2 mol gaz eşittir 4,48 litre yapar. O zaman C şıkkı 4,48 litre yapıyor. Hangi bileşenden kaç gram artar? Kükürtten 1,4 gram artar diyerek bu sorunun çözümünü tamamlıyoruz.